Tamam, geçti. Evet, iç dış parazitimizi de oluyoruz. Tamam, bir şey yapmadım. Anne hemen kızdı. Hani? Veteriner Hekim Cumali Asal, yaklaşık 18 yıllık veteriner hekimim. Ayrıca oda başkan yardımcılığı görevini de üstlenmekteyim 4 dönemdir. Öncelikle kedi ve köpeklerin ter bezi olmadığı için bunlar terlemelerini soluyarak, ağızlarını açarak hızlı hızlı soluyarak ve salya akışıyla beraber devam ettiriyorlar. Ve bu konuda da mama ve sularına çok önem göstermeliler. Özellikle tıraş mevzusuna gelince bazı kedilerimizin tüyleri çok uzun olduğu için ve sıcak havalarda da aşırı stresi sokuyor bu durum. Bunun için de tıraş ettirilebilir. Tıraş ettirmek istemeyenler de sürekli tarayacaklar. Tüy bakımını ve stres durumunu ortadan kaldıracaklar. Kaliteli bir mama ve sürekli ılık, vücut sıcaklığından çok soğuk olmamak kaydıyla da bir suyla bakım beslemelerini hiç önünden kesmeyecekler. Genellikle yazın daha çok kapı pencere açtıkları için travma vakaları geliyor. Kırık, çıkık, işte apartman dairesinden biraz önce bir kedimizi gönderdik. İkinci kattan düşmüş. Küçük bir eziği vardı. Başka bir sıkıntısı yoktu ama genellikle kırık çıkık vakaları geliyor. İç dış parazit ve aşılarını yaptırmayan hayvan sahiplerinde de viral kedilerde ve köpeklerde bulunan gençlik hastalığı dediğimiz kan parvoviral enterit dediğimiz hastalıklar ortaya çıkıyor. Aşı önemli. Özellikle iç dış parazitlerini yaptırmaları gerekiyor. Şimdi bazı halk arasında kedi tüyünden işte yuttuğumuz zaman hasta olur muyuz gibi sorular geliyor. Kedi tüyü hasta etmez. Parazit aşıları yapılmayan canlılarımızın tüy köklerinin altındaki parazit yumurtalarını yuttukları zaman o hasta ediyor. Ama düzenli olarak parazitleri yapılı bir canlımızda herhangi böyle bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Bir kist hidatik dediğimiz bir vaka var mesela. Parazit aşıları düzenli yaptırılmayan canlılarımızdan insanlara geçen parazitlerden kaynaklı hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Mantar, uyuz, bu tür aşıları yapılmayan canlılardan insanlara bulaşabilen hastalıklar açığa çıkabiliyor. Beslenmelerini yazın zaten aşırı sıcaktan çok fazla yemeği tercih etmezler. Suları bol tüketecekler sıvı kaybını önlemek için. Kaliteli mamayla bakacaklar. Profesyonel grup dediğimiz mamalardan tercih edebilirler. Sabah ve akşam olmak üzere kedilerin canlı ağırlıklarına göre, mamaların da çeşitlerine göre besleme periyotları mamaların arkasında yazıyor. Kilolarına göre ayarlamaları gerekiyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.